Muhabbet kuşu omuza nasıl alıştırılır? İlk önce kuşumuzu parmağımıza alıştırmış olmamız gerekiyor. Parmağımıza alıştırdığımız kuşumuzu parmağımızla direkt omzumuza koyuyoruz. Omzumuza koyduktan sonra kuşumuzun kafesinin kapağını kapatıyoruz. Kapattığımız zaman kuşumuzu parmağımızla omuzumuza bıraktığımızda orasını evi gibi hissediyor ve hep orada takılmak istiyor. Şimdi Nazlı'yı çıkartacağız. Gel Nazlı. Gel Nazlı. Bakın geldi. Bakın. Direkt ilk geldiği yer omzum. Şimdi kalkıyorum mesela ayağa. Gel Nazlı. Biraz kendisi şeyi çok seviyor. Mesela aldığınız kuşunuzu böyle direkt omuzunuza bırakacaksınız. Oraya alışacak. Kafesin kapakları kapalı olduğu için de kafesine gidemeyecek. Gitse bile burada kalır, şurada kalır. İlla sizin omuzunuza gelmek isteyecek. Çünkü omuzunuzda kendisini güvende hissedecek. Gördüğünüz gibi. Böyle parmağınızı alacaksınız. Parmağınız alışmış olacak. Sonra koyduğunuzda direkt omuzunuza istediğiniz şekilde her odaya gidebilirsiniz. Bir daha şimdi bırakıyorum Nazlı'yı kafesin üstüne. Şimdi onun üstüne yürüyeceğim ve direkt omzuma gelecek. Gel Nazlı, gel, gel. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde kuşunuz omzunuza alışmış olacak. Ve evde istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Korktuğumda direkt ilk konacağı yer sizin omzunuz olacak. Gel Nazlı, kafese girelim. Kafese sokarken de kuşunuzu, şimdi alacağım onu. Aldım. Kafese sokarken de kuşunuzu parmağınıza sokun. Ki korkmasın. Videomuzun sonuna geldik. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.